Arkadaşlar merhaba. Malumunuz 14 hafta boyunca, yani bu dönem genel işletme dersiyle ilgili birlikte olduk ve çok şey konuştuk. Bu kapsamda öncelikle genel işletmenin temel kavramları, yani işletmeyle ilgili temel kavramlar, ardından işletmenin çevresi, işletmenin amaçları, işletmenin sınıflandırılması, işletmenin kuruluşu, işletmelerde büyüme ve kapasite, işletmelerin fonksiyonlarından yönetim, üretim, pazarlama, muhasebe, finansman, insan kaynakları, halkla ilişkiler ve araştırma geliştirme konularını birlikte gördük. Bu videomuzda da bütün konuları kapsayacak şekilde 14 haftanın genel tekrarını yapacağız. Umarım faydalı bir video olur. İsterseniz şimdi hep birlikte neler anlatmışız bir bakalım.
Evet, genel işletme dersini 14 hafta boyunca birlikte işledik. Bu hafta önümüzdeki, daha doğrusu bu haftanın videosunu ayrı olarak yükleyeceğim. Yani bu hafta bizim aslında anlatacağımız, şu anki canlı yayında anlatacağımız konular sadece bundan önceki haftaları kapsayacak. Bu haftanın konusunu da ayrı olarak ki işletmelerde hatırlarsanız en başından itibaren işletme ile ilgili temel kavramlardan bahsettik. Ardından işletmenin amaçları, işletmelerin sınıflandırılması, işletmenin çevresi, işletmelerde büyüme, işletmelerin kuruluşu, sonrasında da işletmenin fonksiyonlarına geçmiştik. İşletmenin fonksiyonları ile ilgili olarak da yönetim, üretim, pazarlama, muhasebe ve finansman, insan kaynakları yönetimi konularını anlatmış ve sadece halkla ilişkilerle araştırma geliştirme konularının, daha doğrusu işletmenin bu fonksiyonlarının kaldığını söylemiştik. Bunlarla da ilgili olarak arkadaşlar sizlere dediğim gibi ayrı videoyu çekip YouTube'dan paylaşacağım. Sonra bunu bizim öğrencilerimiz için ulaşabilmeniz açısından Mergen'e yükleyeceğim zaten. Yani şu andaki ders kaydını da dediğim gibi ders paylaşımında, daha doğrusu canlı yayınında videosunu yükleyeceğiz. Evet arkadaşlar, genel işletme dersimizde ilk olarak biz işletmenin temel kavramlarından bahsettik. Bu noktada işletmenin temel kavramlarını anlatırken de dedik ki işletme kavramı, sonra işletmenin tanımı, iş, iş gören, işveren, ihtiyaç, yönetim, yönetici gibi kavramlardan bahsetmiştik. Bunların açıklamasına dönük ki ilk haftaydı. İşletme en genel anlamda işletmenin tanımını yaptığımız zaman arkadaşlar işletme diyorduk ki insan ihtiyaçlarını karşılayabilmek için mal, hizmet veya fikir üreten ekonomik birimlerdir diyorduk. Bu dersi aslında daha iyi anlayabilmek için gerçekten işletmeden kastımız ne? Bunu iyi anlarsak, kafamızda bunu oturtursak bundan sonraki süreçte daha faydalı olur diye düşünüyorum. Yani dersi de bu anlamda dinlerseniz eğer, çalışırken de bu anlamda çalışırsanız daha faydalı olacağını düşünüyorum. Çünkü işletme derken hani genel anlamda bir yeri sevk, idare etmek anlamında, yani bir yeri işletme anlamında da kullanılabilir. Ya da o bir yeri sevk veya idare etme derken o zaten sevk veya idare eden yerin kendisi, yani o işletmenin kendisi anlamında da kullanılabilir. Bizim asıl bu ders içerisinde kastettiğimiz şey bu birimlerin kendisi. Yani Etrafınıza baktığınız zaman etrafınızdaki büfeler, bakkallar, marketler, ondan sonra alışveriş merkezlerinde bulunan diğer böyle size hizmet sunmak amacıyla kurulmuş olan kurum veya kuruluşlar, bunların hepsi arkadaşlar birer işletme. Yani işletmeler insanların ihtiyaçlarını karşılayabilmek için mal, hizmet veya fikir üreten ekonomik birimler işletmeler. Bu noktada işletme demek ki en genel anlamda iş yapan birimler. Burada işten kastımız da arkadaşlar sadece fiziki anlamda insanların fiziki anlamda bir çaba içerisinde bulunması değil. Yani iş ne diyorduk? İşin tanımını yaparken diyorduk ki iş, işletmelerde yürütülen her türlü fiziksel ve düşünsel çabalardır. Yani sadece fiziki anlamda bir güç kullanarak bir şeyler yapmak sadece iş değildi. Bunun yanı sıra düşünsel anlamda özellikle yöneticilerin zaten yaptığı buydu. Ya da bizim mesela şu anda ders anlatımımızda olduğu gibi zihinsel bir faaliyet, demek ki sadece işten kastımız fiziki anlamda bir şeyler yapmak değil. Ardından iş gören kavramından bahsetmiştik. İş görenler için de diyorduk ki iş görenler bir işverene bağlı olarak çalışan, ki buradaki işveren de işletme dersi açısından genel anlamda girişimci olarak adlandırılıyordu. Yani o işletmeyi kuran, o işletmenin sahibi veya sahipleri yani ortakları her biri girişimci olarak nitelendirilebiliyordu. Evet arkadaşlar, ardından işveren ihtiyaç kavramlarından bahsettik. İsterseniz sırayla ilerleyelim ki atlamış olduğumuz konu da olmasın. Yine insan ihtiyaçlarını karşılayabilmek amacıyla mal, hizmet veya fikir üreten ekonomik birimlerdir dedik. İşten bahsederken sadece fiziki unsurlar değil, işletmelerde yürütülen her türlü fiziksel ve düşünsel çabalar bir iştir diyorduk. Sonrasında iş gören dedik ki bir işverene bağlı olarak çalışan, faaliyetlerinin neticesinde bir ücret, bedel, maaş gibi bir karşılık alan, yani para veya parayla ifade edilebilen bir şeyler alan, işletmelerde emek faktörünü, yani üretim faktörleri birazdan bahsedeceğiz. Emek üzerinde yoğunlaşan, emek faktörünü sergileyen kişiler işgörenlerdi. Sonrasında işveren bizim bu ders açısından diyorduk ki girişimciler veya patron daha çok, ki girişimciler genel anlamda diyorduk ki girişimciler faaliyetlerin karşılığında aslında ücret almazlar. Ne alırlar? Girişimciler faaliyetlerin karşılığında kar ya da zarar elde ederler. Dolayısıyla faaliyetlerinin karşılığındaki bu riske doğrudan katlanırlar. Yani o işletmenin batması da, çıkması da, kar elde etmesi de, zarar elde etmesi de bunların tamamı işverenleri yani patronları yani girişimcileri, müteşebbisleri, sermaye sahiplerini ilgilendiren kavramlardı. Sonra bir diğer kavram yönetici demiştik. Yönetim ve yönetici kavramları. En genel tanımla yönetim diyorduk ki başkalarına iş yaptırabilme sanatı. Yani belli bir amaca başkaları aracılığıyla ulaşmak. O halde bu sanatı icra edenler de yönetici. Yani Başkalarına iş yaptırabilme, buradaki kavramların arkadaşlar bir kere köken olarak yani kavramların ne demek olduğunu bilmemiz gerekiyor. Ne demek istediğini. Yönetim derken yöneticiyi kastetmiyoruz. Yani yönetim kelimesini sorduğumuz zaman başkalarına iş yaptırabilenler değil. Bu yönetici. O zaman başkalarına iş yaptırabilme, bunun tamamı yönetim olarak adlandırılıyor. Ya da üretim faktörlerini işte diyorduk ki sistemli olarak bir araya getiren, ki yöneticiler de aslında biz burada profesyonel yöneticilerden bahsediyoruz. Yani yöneticiler de diyorduk ki bazen işletmelerde hem girişimci hem yönetici aynı kişi olabilir. Ama bizim burada asıl kastettiğimiz şey profesyonel anlamdaki yöneticiler. Girişimci ile yönetici arasında zaten farklılıklardan biri buydu. Girişimci kendisi zaten o işletmenin sahibi, ancak yönetici girişimciye bağlı olarak çalışan kişi. Yani faaliyetlerinin karşılığında girişimci kar ya da zarar riskini, daha doğrusu kar ya da zarar elde eder. Yönetici ise faaliyetlerin karşılığında bir ücret alır. Tekrar ediyorum, parantez açıyorum. Girişimci ile yönetici bazen işletmelerde aynı kişi olabilir. Bu daha ziyade işletmelerin aslında büyüklüğüyle de bağlantılı bir konudur. Yani işletmeler büyüdükçe daha çok profesyonel anlamda yöneticiler çalıştırmayı tercih ederler. Yönetici dedik ki girişimciye bağlı olarak çalışan, faaliyetlerin karşılığında bir ücret ya da gelir elde eden, riski üstlenen, yöneticinin riski aslında sadece mesela eğer şirketi kötü yönetirse veya şirket zarar elde ederse bir noktadan sonra girişimci o kişinin faaliyetlerine ya da işine son verebilir. En büyük riski aslında budur. Girişimci faaliyetlerin karşılığında kar ya da zarar elde eder. Yönetici faaliyetlerin karşılığında ücret alır. Girişimci riski doğrudan üstlenir. Yönetici ise riski dolaylı olarak üstlenir. Bunlar en genel anlamda girişimci ile yönetici arasındaki farklılıklardı. İhtiyaç kavramından bahsetmiştik arkadaşlar. İhtiyaç da diyorduk ki ihtiyaç aslında insanların bazı gereksinimlerden kendilerini noksan hissetmesi durumu. İhtiyaç bazı gereksinimlerden kendilerini noksan veya eksik hissetmesi durumu. Hatta diyebiliriz ki karşılığında insana haz veya mutluluk veren, karşılanmadığında da bir takım huzursuzluk ortaya çıkaracak olan dürtüler aslında ihtiyaçlardır. Arkadaşlar bu noktada mesela güzel bir soru var. Aklınızda olsun. Belki sınavda sorabilirim, hatta öyle söyleyeyim. Size hatta sorayım mesela, su bir ihtiyaç mıdır? Var mı cevabınız arkadaşlar? Su bir ihtiyaç mıdır?
Evet hocam, ihtiyaçtır.
İhtiyaç hocam.
Evet, ihtiyaçtır. Başka bir fikri olan var mı?
Hocam ihtiyaçtır işte, başka fikir ne olacak diyorsunuz. Arkadaşlar burada aslında böyle kolay bir soru yöneltiliyorsa bunun içinde bir şey vardır. Arkadaşlar su ihtiyaç değildir. Su ihtiyacı karşılayabilecek bir üründür. Yani burada susamak bir ihtiyaçtır. Ancak su bu ihtiyacı karşılamaya yarayacak olan bir ürün olarak nitelendirebilirsiniz. Su ihtiyaç değildir arkadaşlar. Su susamak bir ihtiyaçtır. Su ihtiyacı karşılayabilecek olan bir üründür diyebilirsiniz. Ardından nelerden bahsettik? İnsanların ihtiyaçlarını dedik ki en genel anlamda ihtiyaçlar farklı farklı şekillerde kendini gösterebilir. Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisi bu noktada öne atılan aslında ilk fikirlerden biridir. Bilimsel anlamdaki ilk dayanaklardan biridir. İhtiyaçların sınırsız olduğunu biliyoruz. Ancak ihtiyaçları karşılayabilecek olan unsurlar aslında kaynak olarak adlandırılıyor. İşte ihtiyaçlar sınırsız ancak bu ihtiyaçları karşılayabilecek olan kaynaklar sınırlı. Şekilde de ekranda da gördüğümüz üzere mesela birinci kişinin ihtiyacı burada ekmek veya yemek yemekken bu yani açlık, bu noktada açlığını giderme dürtüsü varken bu kişi ekmek istiyor. Ancak bu kişi ekmeği yanında bulundurduğu için artık telefon istiyor. Veya bir başkası belki işte telefon da elinde olduğu zaman başka bir şey isteyecek, ev isteyecek, araba isteyecek. İşte bunlar aslında Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisi olarak karşımıza çıkıyor. Birincisi buradaki ihtiyaçlar hiyerarşisi arkadaşlar, hiyerarşi demek alttan üste doğru bir basamaklar sırası, basamaklar silsilesi olarak da düşünebilirsiniz. Burada en genel anlamda alttan başlayarak yukarıya doğru çıkar, yukarıdan aşağıya doğru inmez. Temel fizyolojik ihtiyaçlar, yeme içme gibi, güvenlik ihtiyaçları. Bunların aslında günümüzde biraz daha ihtiyaç kavramı farklı şekiller aldı. Yani şu anda günümüzde herkesin ihtiyacı, daha doğrusu ihtiyacın tanımı da değişti. Dolayısıyla insanların tatmin olma eşikleri, tatmin olma şekilleri de değişti. Şu anda mesela günümüzde temel fizyolojik ihtiyaçlardan önce belki de güvenlik ihtiyacı gelebiliyor. İşte burada arkadaşlar normalde Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisine göre deniyor ki en alt basamaktaki ihtiyacını karşılamayan bir kişi üst basamaktaki ihtiyacını karşılayamaz. Yani o ihtiyacı karşılayacak ki bir üst basamağa geçmiş olsun. En sonunda da kendini gerçekleştirme, belki milletvekili olma, belki popüler olma, bunun gibi kendini gerçekleştirme ihtiyaçları en üst basamakta yer alacaktır. Bir diğer kavram tüketim ve tüketici kavramıydı. Tüketim ve tüketici. Tüketim ne demek? Aslında üretilmiş olan, en genel anlamda üretilmiş olan ürünlerin kullanımı. Tüketici de bu ürünleri kullanan kişi. Arkadaşlar genelde işletmeler açısından, daha doğrusu halk dilinde birçok kişi Tüketici ve müşterinin aynı şey veya aynı kişi olduğunu düşünür. Ancak bilimsel anlamda tüketici ve müşteri aynı kişi değildir. Tüketici ile müşteri arasında iki temel farklılığın olduğu söylenir. Yani iki bakış açısıyla bir farklılığın olduğu söylenir. Bunlardan birincisi tüketici denir ki, daha doğrusu müşteri ile tüketici karşılaştırmasında eğer bir kimse herhangi bir ürün alırken bir marka ayrımı ya da işletme ayrımı yapıyorsa bu kimse o kişinin müşterisidir. Yani marka bağımlısı veya işletmeye sadık olan kişi müşteridir. Ancak tüketici herhangi bir işletme ayrımı yapmaksızın ya da herhangi bir ürün ayrımı, daha doğrusu bir marka ayrımı yapmaksızın tercih ediyorsa bu kişi tüketicidir. Bu birinci yaklaşım. İkincisinde de deniyor ki ikisi arasındaki temel farklılıklar, müşteri herhangi bir ürünü satın alan, tüketici ise o ürünü kullanandır. Yani bazen bu kişiler aynı olabilir. Bir ürünü satın alan müşteri, kullanansa tüketici. Diyelim ki sizin mesela satın almış olduğunuz bütün ürünler kendi kullanımınıza yönelik değildir. Evde mesela çocuklar, çocuğa bizim almış olduğumuz işte kıyafetler veya işte atıyorum yiyecekler, içecekler vesaire, bunlar bizim satın aldığımız ancak onların tükettiği ürünlerdir. O halde tüketim ve tüketici arasındaki temel farklılıklar bu şekilde sınıflandırılabiliyor bazı kaynaklarda. Ama halk dilinde genelde hatta tüketici, müşteri, alıcı gibi kavramlar aynı gibi düşünülüyor. Arkadaşlar ilk bölümde işletmenin tanımlanması, yani işletmeyi tanımlarken nedir arkadaşlar? İnsan ihtiyaçlarını karşılayabilmek için mal, hizmet veya fikir üreten ekonomik birimler. Üretim faktörleri derken arkadaşlar bir üretim yapabilmek için gerekli olan faktörler demektir. Yani üretim yapabilmek için siz nelere ihtiyaç duyuyorsunuz? Bunlar ne olabilir? En başta hani dersi anlatırken aslında ilk haftalardaki dersimizde diyorduk ki helva yapımına örnek verecek olursak işte unun var mı, yağın var mı, şekerin var mı, var, ne duruyorsun, helva yapsana. Yani burada aslında o helvayı yapacak birileri lazım. O helvanın yapılmasında o helvayı satın alacak bir para lazım. O helvada kullanılacak malzemeler lazım. İşte üretim faktörleri dediğimiz şey üretim yapabilmek için gerekli olan faktörlerdir. Bunlar doğal kaynaklar, emek, sermaye ve girişimci. Dört temel üretim faktörünün olduğu söylenir. Bunlara ilave olarak da günümüzde özellikle bilgi ve teknoloji yine üretim faktörleri arasında sıralanan bir başka unsurlardır. İşletmeler bir sistemdir arkadaşlar. Sistem derken arkadaşlar sistemin iki temel özelliğinin olması gerekir. Bunlardan birincisi, sistemin dedik ki iki temel özelliğinin olması gerekiyor. Bunlardan birincisi ortak bir amacın olması.
İkincisi de birbirleriyle etkileşim halinde olan parçalardan oluşmasıdır. Mesela insan vücudu bir sistem midir? Evet, sistemdir. Neden? Çünkü bütün organların genel amacı insanın sağlıklı bir şekilde yaşamını sürdürmesi. Ve peki bu organlar birbirlerinden etkileniyor mu? Evet. İşletmeler de bir sistem. Nasıl bir sistem? İşte asıl amaç, ortak bir amaç var daha önceden belirlenmiş olan. Bir işletmenin varoluş sebebidir aslında işletmenin amacı. Daha önceden belli olan bir ortak amaç var ve bu amacı gerçekleştirmek üzere birbirleriyle etkileşim halinde olan parçalar var. Bunlar da işletmenin fonksiyonları var mesela. Üretim birimi var, muhasebe var, pazarlama var. Bunlar birbiriyle etkileşim halinde. Yani üretim departmanının yapmış olduğu hatalı veya kalitesiz bir ürün pazarlamanın da başarısını etkileyecektir. Çok fazla uzatmıyorum aslında, söylenecek belki çok şey var. İşletmeleri bir sistem olarak düşünecek olursak, yine sınav sorusu olarak gelmişti arkadaşlar. Sistemde girdi, süreç ve çıktı var diyorduk. İşletmeyi bir sistem olarak düşünecek olursak aşağıdakilerden hangisi bu sistemin girdileri arasında yer alır ya da yer almaz gibi bir soru vardı. İşletmenin girdileri üretim faktörleridir. Yani işletme bu üretim faktörlerini alır, bir süreçten geçirir ve mal veya hizmet haline getirir. Arkadaşlar bu arada eğer yani süre açısından bir sıkıntı olursa, kapanırsa bunun kaydolması için bir 5 dakika sanırım beklememiz gerekiyor. Hemen ardından ben tekrar oturumu açacağım. 5 dakika sonrasında tekrar girebilirsiniz. Yani parçalı olacak. Şu an ilk dersimiz olması nedeniyle biraz da geç başladık. Onun için biraz daha sürdü diyebiliriz. İşte bu girdileri aldı, üretim faktörlerini bir süreçten geçirdi. Nasıl bir süreçten? Üretti, muhasebe kaydını tuttu, işte ne bileyim pazarlamasını yaptı ve çıktı haline getirdi. Yine sistem olarak düşünecek olursak bu sistemin çıktısı nedir? Ürünlerdir arkadaşlar. En temel anlamda çıktı ürünlerdir. Mal veya hizmetlerdir. İşletmenin demek ki bu sistemin girdileri üretim faktörleri, çıktıları ise ürünlerdir. Ortaya çıkacak olan o atıklardır vesaire gibi ilaveler söyleyebiliriz. Girdileri hızlı bir şekilde geçiyorum. Üretim faktörlerini hızlı bir şekilde geçiyorum. Sınava dair zaten bu konulardan bunlar yani üzerinde duracağım zaten. Şimdilik bunlardan sorumlu değilsiniz. Bu üniteyi bu şekilde tamamlamış olalım arkadaşlar. Birazdan hemen zaten bir daha canlı yayın başlatacağız. Çok fazla sürmeyecek arkadaşlar. Lütfen sizler de canlı yayını açtıktan sonra, daha doğrusu böyle ara ara deneyin. Aynı ID ve aynı şifreyle 5 dakika sonra tekrar muhtemelen derse geçmiş olacağız. Bunun ardından muhtemelen bu dersimizde de 3 veya 4 üniteyi ünitelerle toparlamış olacağız.
Hocam sesinizde kopukluk oluyor.
Diğer arkadaşlarda seste kopukluk var mı?
Yok hocam.
Evet.
Evet hocam, bende de sıkıntı oldu.
Evet hocam biraz şey geliyor.
Anlamadık bazı yerleri.
Tamam. İsterseniz şimdilik onları bir not alın arkadaşlar. Ben hemen bu arada bir bakalım sizin sohbetlerinizde neler var, neler böyle bir dedikodu yapmış mısınız, yapıyor musunuz? Evet, ayarlar aç, bende ses yok denmiş. Yok, tamam. Demek ki devam ediyoruz arkadaşlar. Tamam, çok fazla dedikodu yapmıyormuşsunuz demek ki. Bir son 10 dakikamız var. Bununla süreyi daha etkin kullanmak adına hemen başka bir üniteye isterseniz geçelim arkadaşlar. İkinci üniteyi hatırlayan var mı? Artı 5 finale ilk söyleyene.
Amaçların faydaları değil miydi?
Kim o? Bircan sen misin?
Evet hocam.
Tamam, hatırlat, artı 5. Amaçların faydaları değil. İşletmenin amaçları.
Ay, hocam.
Bir şey olmaz. Evet, işletmenin amaçlarıydı. Ardından amaçlara geçtik. Burada amaç dedik ki aslında arkadaşlar amaç nedir? Varılmak istenen noktadır. Doğru mu? Yani sizler ne yapmak istiyorsanız, nereye gitmek istiyorsanız o sizin aslında amacınızdır. İşletmeler açısından amaç aslında o işletmenin varoluş sebebidir. Yani bir işletme niye varsa, niye kurulmuşsa o işletmenin amacı odur. Genel anlamda özel sektör işletmelerin, yani devlet tarafından değil de özel kişiler tarafından kurulmuş olan işletmelerin en genel amacı nedir? Nedir? Dinlemiyorsunuz ki, siz ancak dedikodu yapıyorsunuz arkada.
Kâr elde etmek değil mi hocam?
Kar elde etmek.
Aynen öyle. İşletmelerin demek ki en genel anlamda kuruluş amacı kar elde etmek veya kazanç sağlamaktır. Bunlar genel amaç. Biz işletme açısından bir işletme niye varsa o işletmenin amacı odur. Yani mesela devlet tarafından kurulmuş olan bir işletmenin asıl amacı nedir? Niye vardır? Topluma hizmet etmek. O zaman o işletmenin amacı odur. Özel sektörde bir işletme niye kurulur? Kar elde etmek için. O zaman asıl amacı odur. Yani işletme yönetimi açısından amaç varoluş sebebidir. Niye varsa o işletmenin amacı odur. Öncelikle amaçların...
Hocam,
Evet.
En büyük ortak amaç da devamlılığı sağlamak da diyebilir miyiz hocam?
Geleceğiz. Aynen öyle. Zaten tek amaç değil, en genel anlamda en baştaki kurulma sebebi kar elde etmektir. Ancak bunlara ilave bazı genel ve özel amaçlar da var. Bunlardan önce peki amaçlar nasıl olmalı? Yani amaçların genel özellikleri neler olmalı? Amaçlar kabul edilebilir olmalı, ulaşılabilir olmalı, açıkça tanımlanmış olmalı. Ondan sonra motive edici olmalı, birbirleriyle uyumlu olmalı.
Doğru amaçlar seçilmeli. Amaçların belirlenmesinde fırsat maliyetleri göz önüne alınmalıdır. Fırsat maliyeti şu arkadaşlar. Fırsat maliyeti herhangi bir, daha doğrusu birden fazla seçenek arasından herhangi birini tercih etmeniz nedeniyle vazgeçmiş olduğunuzun size maliyeti. Mesela iki alternatifiniz var. Bir, ya telefon alabilirim ya saat alabilirim. Eğer telefon almayı tercih etmişseniz o zaman telefon almanın size fırsat maliyeti saat almaktır. Yani vazgeçmiş olduğunuz, kaybetmeyi göze aldığınızdır. Bu noktada arkadaşlar işletmenin genel amaçları, en genel amacı kar sağlamak, ardından sürdürülebilir yani süreklilik ve topluma hizmet etmektir. Buna bağlı olarak bunların yanı sıra daha doğrusu bazı işletmelerin bazı özel amaçları da olabilir. Ne olur mesela? Kaliteli mal üretmek, istihdam olanağı sağlamak, sonra yüksek miktarda maaş vermek, tüketicilere hizmet sunmak, bazen ahde vefa, benim memleketime faydalı olmam gibi bir takım özel amaçlar da olabilir. İşletmenin fonksiyonları derken arkadaşlar kastettiğimiz şey işletmede aslında ne tür faaliyetlerin yürütüldüğüdür. Ezberden gitmeyelim. Yani işletmenin işlevleri veya fonksiyonları. Bir işletmede hangi departmanlar var? Üretim, pazarlama, muhasebe, finansman, araştırma geliştirme, halkla ilişkiler, insan kaynakları gibi farklı birimler var. İşte bu birimlerin her biri işletmenin bir fonksiyonu olarak karşımıza çıkıyor. Burada temel merkez noktaya tüketiciye alır ve bunun etrafında en temel iki fonksiyon arkadaşlar, biri üretim, biri pazarlamadır. Niye? Çünkü işletmeler kazanç sağlamak amacıyla kurulur. Kazancı da nasıl elde eder? Pazarlama faaliyetiyle. Yani işletmeye gelir getirecek fonksiyon pazarlama fonksiyonudur. Peki neyi pazarlayacak? Ürettiği ürünleri. O zaman bir şeyler üretmesi gerekiyor. O halde işletmenin iki temel fonksiyonu vardır. Bunlardan birincisi üretim, diğeri de pazarlamadır. Bunların yanı sıra araştırma geliştirme, insan kaynakları, muhasebe ve finansman, halkla ilişkilerde ve bu her birimde de aslında olan ve yönetim işletmenin diğer fonksiyonları arasında yer alır. Evet arkadaşlar, şimdi buraya kadar bir noktalamış olalım. Sizin şu ana kadarki yerlerle alakalı sorunuz var mı? Arkadaşlar soru yoksa iki tane sebep olabilir. Birincisi ya gerçekten çok iyi anlamışsınızdır, soruya gerek yoktur. İkincisi de hiçbir şey anlamadınız, hangisini sorayım diye düşünüyorsunuz şu anda. Evet, ben yazılara yine bakayım.
İçimizi okuyorsunuz hocam.
Hangi açıdan acaba içinizi okudum? Hiçbir şey anlamadık diye derken. Evet. Yo yo, yani bunu kimse söyleyebilir, direkt atmayacağım. Yani zaten sizi özledik. Zaten kavuşmak için.
Siz de hocam.
Evet. O zaman arkadaşlar yoksa ben bu oturumu sonlandıracağım. Şu ana kadarkiler bir kayıt altına alınacak ve bunu da zaten paylaşacağım. Anlamadığınız yerleri tekrar oradan da takip edebilirsiniz. 2 hafta gitti kaldı 11 hafta arkadaşlar, az kaldı. Azı gitti çoğu kaldı daha doğrusu. Tekrar görüşmek üzere. Şimdilik kapatıyorum.
İkinci.